Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biliyorum arkadaşlar, bir iki hafta önce çekmiştim önceki videosunu ve arkadaşlar bayağı yol kat ettim. Bu arada arkadaşlar Gökhan bayağı iyi oynamış ve Frank çıkarmış arkadaşlar. Ve üstüne üstlük Jack çıkarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu güncelledim. Ama arkadaşlar sadece bu on bir dakika oynayabileceğim. Evet, Gökhan'ı davet ediyoruz. Geliyor mu? Çift hesaplaşma olsun. Bunu katılmış. Arkadaşlar neyse boş verin. Şimdi Gökhan'ı davet ediyorum. Gökhan'ı davet ediyorum. Bakıyoruz. Gelecek mi? Savaşıyormuş arkadaşlar, izleyeceğim. Bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Goku'nun Frank'i var. Evet. Hadi bakalım. Spike var. Bakalım Spike'ı yenebilecek mi? Ben yenebileceğini çok sanmıyorum. Ve ayrıldılar. Vay canına, şöyle Frank kesmiş ha. Colt'un zaten şeyi kesmesi normal. iki yüz elli canla kesti. Oha, Spike almış. Bakalım arkadaşım. Şimdi bakacağım. Ne yapıyor? Aman be. Neyse boş verin arkadaşlar. Savaş topu oynayalım ama ben çok iyi oynayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin dört yüz altmış şeyim. Kupayım. Şimdi giriyoruz. Bakalım ne işe yarar mı? Ya <laughs> ben nasıl bir mantık mümkün olmuş. Oha, adamlarda Bibi var ya. Oğlum adamlarda Bibi var. Yaklaşma lan. Hop nereye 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 nereye? Bakın. Takımdaki en güçlü kişi benim ya. <laughs> Bay bok. Nereye nereye nereye? Ah!
Berabere kaldık. Allah'ım lütfen bir şey çıksın. Ya iki yazdı ya. Üç yazsın işte, üç yazsın.
Feel the power of music.
Lütfen. Çıkardın. Arkadaşlar bu maçtan sonra videomuzu kapatıyoruz. Maalesef. Lan çek internet. Lan çek internet. Benim yüzüme kimse dayanamaz lan. Huzurum bağları yüreğim yetmez. Huzurum haramdır kalbim yetmez. Sen anla Karadeniz nefesim yetmez. Car. Hayır. Ya oğlum şakası yapacak zamanı sırası değil. Yaklaşma. Koko ama harbi lan. Gel. Bibi'den uzak menzilliyim. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda bir tane daha videom geldiğinde. Aa, durun arkadaşlar, bir tur daha atabilirim. Bir tur daha atabilirim. Evet arkadaşlar, bugün tamam dur. Gökhan'a hazırım diyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonu. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.